Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayra Hizmet İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak şu an Suriye İdlib Rubayta bölgesindeyiz. Bugün bir çadır kentimizi ziyaret ettik kardeşler. Burada tam altmış beş tane aile yaşıyor bu çadır kentte. Ee, takriben on ay önce şiddetli bombardımandan, Maratun Numan'dan buraya göç etmişler kardeşler. Burada günlük ekmek dağıtımı yapıyoruz kardeşler. Her gün buradaki ailelere ekmek dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Ve buradaki görevli kardeşimiz bizden bir talepte bulundu. Kış gelmeden önce bu yerlere mıcır taşları döşenmesini istedi. Biz de talebini gerçekleştirdik, Allah'a hamdolsun. Ve diğer bir talebi de aylardır kardeşler, takriben Ramazan'dan beri bu çadır kentte hiçbir aileye gıda kolisi dağıtımı yapılmamış. Allah'a hamdolsun, kıymetli abimiz Almanya'dan Murat Akyol abimizin bizlere göndermiş olduğu on altı bin yüz altmış T L ile bugün buradaki ailelerimize altmış beş adet gıda kolisi, altmış beş adet temiz su ve altmış beş adet de meyve suyu getirdik kardeşler. Ve diğer videomuzda da söylemiştik. dört tane yetim bacımız var. Ee, yetim ailemiz var burada. Şehit ailesi. Allah'a hamdolsun. Abimiz buradaki, e, şehit ailelerine dört tane şehit ailesi ve on sekiz tane de yetim yavrumuza nakit yardım gönderdi. İnşallah birazdan, e, gıda kolisi, meyve suları, e, temiz içme suyu sularımızı ve nakit yardımı buradaki ailelere teslim edeceğiz. Allah Azze ve Celle, tekrar söylüyorum, Almanya'dan Murat Akyol abimizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Malına, ömrüne bereket versin. İnşallah yardımlarınızın devamını bekliyoruz kardeşler. Bu çadır kent gibi onlarca çadır kentle ilgileniyoruz. Gerçekten durumları zor. Ekmek alacak paraları yok. İnşallah yardımlarınızı ve desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.